Selam, bugün annem size <laughs> moral konuşması yapmak için bir konuşma yapmaya çalışıyor ama çok doğal olmadığını düşünüp aslında böyle bir şey yaptık. Ben de girdim kadraja. Şimdi anneciğim birazcık önce kendi zamandan bahsetsin. Sonra ben daha yakın zamanda sınava girmiş biri olarak ben bahsedeyim. Beraber konuşalım.
Tamam. Peki. Ben Nevin Apaydın. Şu sıralar Cin Ali'nin ablasıyım. Cin Ali'nin kim olduğunu bir kısmınız biliyor, bir kısmınız bilmiyor. Ee, onlar uzun hikaye ama şu anda Cin Ali'nin müzesinin kütüphane kısmından size sesleniyoruz. Yakın bir zamanda sınava gireceksiniz. Hayat çok kötü. Salgın var. Evden çıkamıyorsunuz, ders çalışamıyorsunuz. Moraliniz çok bozuk. Ne kadar şanssız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ama unutmayın ki sadece siz değil, aslında sınava girecek bütün gençler bu durumda. Hepimizin sınava girme döneminde yaşadığı çeşitli durumlar vardı. Ben seksen öncesinde sınava girdim. O dönemdeki sorunlar farklıydı. Pınar,
Ben de yeni sistemde sınava girdim ve biz de denek olarak görüyorduk kendimizi ve çok strese giriyorduk. Ama şu an tabii ki çok başka bir durum var. Yani bütün dünyada bu durum var, bütün ülkede bu durum var. Aslında kendinizi çok şanssız görürken hepiniz eşit durumdasınız.
aslında sınava girmek işin bir parçası, bir süreç. Sınav sizin hayatınızda sadece bir nokta. Bütün hayatınızı buna göre yönlendirmeyeceksiniz. Burada başarısız olduğunu düşünseniz bile aslında bu gelecek hayatınızda belki size başka olanaklar sunacak. Aslında başarı dediğiniz nedir? Para, iyi bir üniversiteyi kazanmak. Aslında başarı bence sorunlarla başa çıkabilmektir.
Aslında düşündüğünüzde bu pandemi stresinin üzerine bir de sınav stresi yaşıyorsunuz. Ve sınav bittikten sonra öyle ya da böyle bunları atlatmış olacaksınız. Ve bu size büyük bir kriz yönetimi kabiliyeti katacak.
Evet. Hayat bir mücadeleden ibarettir. Sınav da bu mücadelenin bir parçası. Sınavda hepinize başarılar diliyorum.
Diliyoruz.
Diliyoruz.